Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ayın yirmi altısı, yani Aralık ayının yirmi altısı ve oyunumuza Franco Legend kostümü geldi. Bunu birçoğumuz zaten biliyoruz. Bu kostümü nasıl alabiliriz demeyeceğim. Çünkü zaten nasıl alınacağını hepimiz az çok biliyoruz. Büyülü çarkta iksirleri toplayarak ya da işte elmasları gömerek buradan Legend kostüm alabiliyoruz. Burada videoya bir ara vermek istiyorum. Çok fazla sürmeyecek. otuz kırk saniye bir bilgilendirme yapacağım size. Şu anda kendime ait hali hazırda bir Discord sunucum var. Mobile Legends'ta resmi şirketi olarak açtım ve güzel etkinlikler yaptığımız bir Discord sunucumuz var. Etkinliklere gelirsek Discord Nitro etkinliğimiz var. E, oyunumuzla ilgili yıldız üyelik etkinliğimiz var. Ve oyunun Discord sunucumuzda en çok aktiflik gösterenlere aylık istediği market bir epic kostüm hediyemiz var. Peki Discord sunucumuza nasıl katılabilirsiniz? Bunun linkini açıklama kısmında bırakacağım. Ama olur da daha kolay bir şekilde girmek isterseniz Discord sunucumuzun kendine ait özel bir I D'si var. Onu da şöyle yazarak giriyorsunuz. Sol tarafta bir sunucu ekle kısmı var. Artı tuşuna basarak buradan da bir sunucuya katılıyorsunuz. Buraya kimbu yazarak sunucunuza direkt geçiş yapabiliyorsunuz. Eğer ki bunları da göremezseniz Mobile Legends, Mobile Legends'ın resmi Discord sunucusunda sağ tarafta içerik üreticisi programa dahil edilenler arasında benim ismim var. Orada şu şekilde rahatlıkla beni görüp buradan Discord sunucu adresimi alabilirsiniz. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Tabi burada Legend kostümü almak biraz hayli zaman alıyor. Benim de mesela şöyle göstereyim. Buradan e, kostümleri ben sıfırladım. Hepsini aldım yani. Şu anda bir tek almam gereken Franco Legend var. Ve ben yüz kırk dördüncü puandayım. Peki e, buradan kostümleri daha uyguna veya daha iyi şartlarda elmas basmadan nasıl alabiliriz derseniz bu da şafak kristaliyle olur. Ama şafak kristali maalesef oyunumuzun getirdiği bir kuralla önümüzdeki ay Ocak ayında kalkıyor.
Bu yüzden artık şafak kristaliyle buradan herhangi bir şekilde kostüm alınamıyor. Zaten almak isteseniz bile altı ay gibi bir süre istiyor sizden. Şöyle ki şimdi burayı büyülü puanları sıfır olduğunu düşünelim. En iyi ihtimal, en kötü ihtimalle diyeyim iki yüze kadar basmanız gerekiyor. Zaten iki yüzüncü çekilişte hakta buradan siz de zaten şu büyülü büyü kristalini veriyor. iki yüzüncü basınızda veriyor. Toplamda e, ne kadar elmas gidecek dersek sıfırdan iki yüze, onun da hesabını size şöyle yap-, yapayım. Bir dakika. Şimdi ben ekranı hesap makinesi koydum. Daha iyi anlayabilmeniz için. Buranın e, büyülü puanlarının iki yüz ol-, sıfır olduğunu düşünürsek eğer iki yüz için ne lazım? Şu lazım. Şu anda indirimde mesela. yüzde yirmi indirimde. O şekilde gidersek iki yüz. Bizim buradaki oranımız kaç? iki yüz on altı çarpı iki yüz on altı diyoruz. Eşittir kırk üç bin iki yüz gibi puan çıkıyor. Korkmayın, korkmayın. Bu elmas miktarı değil. Bu oransal bir miktar. Peki, e, bunu kaça bölmemiz gerekiyor? Yani kaç defa buradan çek? Bak burada mesela bir x çekiliş var. Burada beş x. Demek ki bunu beşe bölmemiz gerekiyor. sekiz bin altı yüz kırk. Ne demek bu sekiz bin altı yüz kırk? Şu anda indirim hakla, yani iki yüz on altı elmasla sıfırdan iki yüze sekiz bin altı yüz kırk elması buradan bir büyülü kristal, yani büyü kristali alabilirsiniz. Şu anki yüzde yirmi indirim hakkıyla. Ya peki indirimsiz ne kadar oluyor? O da iki yüz altmış mı yetmiş mi öyle bir şeydi galiba. iki yüz yetmiş desek çarpı iki yüz elli dört bin etti. Bölü beş, her iki yüz yetmişe karşılık beş defa bastığımız için bölü beş dediğimiz zaman indirimsiz bir şekilde de on bin sekiz yüz elmasa geliyor. Ama oyunda şöyle bir şey var. Onu da göstereyim. Mesela etkinlik kısmına geldiğiniz zaman örnek veriyorum. Şöyle nerede bu? Ee, bulayım bir dakika. Satın alma bonus dediğimiz etkinlikler oluyor mesela. Elmas harca, elmas harca. Bunlara karşılık size pot veriyor. Yani eski bir ağız alışkanlığı. Büyülü çark iksiri veriyor. Burada mesela iki, dört, beş, altı bir tane de büyülü çark dediğimiz şu kısımda Beşinci seviyeye geldiğiniz zaman bir tane de buradan alıyorsunuz. Haftada bir tane alıyorsunuz. Ne yapıyor? Böylece biriktiriyorsunuz. Ve böyle böyle gidiyor. Aynı etkinliklerde, bazı etkinliklerde de mesela sizde bolca büyülü çark iksiri veriyor. Mesela bunlar hangi etkinlikler oluyordu genelde? Eskiden bir etkinlik vardı, ismi aklıma gelmedi. Orada bayağı bir toplamıştım ben hatta. Şeyi alırken mesela. Valley Legend alırken bayağı bir toplamıştım. kırk tane falan ne toplamıştım. O sayede de almış oldum. Şimdi bunları anlatıyorum ki nasıl yapabileceğinizi bilin diye. Ben şimdi izniniz olursa bir elmas yükleyeceğim. Sonra bakalım burayı ucuza getirtebilecek miyiz? Bazen yüz seksen dörtte, bazen yüz kırk beşte, bazen yüz elli dörtte, bazen yüz doksanda, bazen de en kötü ihtimalle iki yüzde şu kristalin sahibi olabiliyoruz. Ben izniniz olursa bir elmas yükleyip geliyorum. Sonra size anlatacağım daha güzel şeyler de var. Şimdi elmasımı yükledim, geldim. Ee, burada başında da bahsettiğim gibi satın alma bonuslarını şuradaki kodları alabilmem için önce benim bu etkinlikte bir K kadar elmas harcayıp sonra onları da alıp üzerine gitmek. Bakalım gittiği yere kadar diyorum. Normal şartta iki K'ya zaten iki yüz yapmış olacağım. Ama ben biraz daha ucuza mal edebilir miyim? Onun için uğraşıyorum. Şimdi bir iki yüz on altılı basıyorum. Bakalım ne gelecek. Zaten bir şey vereceğinden emin değilim de. Şimdi şuradan kutum var. Onu da bir basayım. Şu anda yüz elli etti. Tamam. Bu da tamam. Bunu da geç. Şimdi bir saniye. Oyunun sesi kapalıydı. Onu açtım. Şimdi şuradan malzemelerimizi toplayalım. Heh. Bir beşli daha attım. Vereceğini zannetmiyorum da işte umut. O yirmi tane şey vardı. Bunda bir şey çıkmıyor. Yani çok bir umut yok. Şimdi bir kayı tamamıyla harcamam lazım ki benim o potları alabilmem için. Bir tane daha attım. yüz altmışa geldi. Yine bir şey çıkmadı. Bir tane daha attım. Yine bir şey çıkmadı. Sadece parça veriyor işte. Şimdi burada yüz on altı, yüz seksen üç tek tek gideceğim. Lan şöyle ucuzdan verse var ya çok güzel olur. Kaç etti? yüz altmış yedi. Bir tane daha attım. Şimdi bakalım.
Al. Bunu al. Çıkmıyor da. Etkinlik mağazasına gel. Satın alma bonusları da. Tamam. Yeni tamamlamışız. Şimdi şurada notlarımızı bir alalım. Böyle toplayalım. Şimdi etkinlik kısmına tekrar bir giriş yapalım. Şimdi tahminim altı potum var. yüz altmış sekiz, yüz yetmiş altı. Şimdi şöyle yüz yetmiş altıya bir gönderelim. beş tanesi. Zaten ben de şans olsa farklı bir şey olurdu. Ne etti? beş, altı. Şöyle bir tane de buradan gönderdim. Hadi lan versen ne olacak? Verir mi? Vermez. Ne kaldı çıkartmam için? Tekrar bir K elmas daha yüklemem gerekiyor. Onu da hemen yükleyip geliyorum. Elmasımızı yükledik. Kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Şimdi bir beşli daha atıyorum. yüz yetmiş dokuz, yüz seksen dörte çıkabilir bak belki. Nerede o şans? Ama yüz seksen dokuz diyoruz. Beşli yaptık. Vermedi. Anlaşılan iki yüze tamamlatacak bizi. Abi şaka gibi. <laughs> yüz doksan dokuzda kaldı. Oraya şuraya bak. iki yüz on altı, iki yüz on altı, yüz doksan dokuzda kaldı. Hadi lan bunda ver bari. Uğraşsana iki yüze. Allah seni kahretmesin. Lan kaldığı yere bak. Lan burada kalır mı? Neyse ben bir elli elmas daha yükleyeyim de geleyim bari. Evet. Şimdi buraya biraz heyecanlandırayım. Çünkü niye? Ee, zaten bastığım gibi kristal gelecek. Ve Franco Legend kostümün sahibi olacağım. Ne çerçeveli onları da birlikte görürüz. Hadi daha fazla bekletmeyeyim. Ben şöyle burayı tamamlayayım. Ve büyük kristalimizi alalım. Niye böyle aa büyük kristali aldım heyecanlıyım çok fazla dedim. Çünkü buradan öyle söyleyeyim ben. Bu ilk aldığım Legend kostüm değil. Hepsini tamamladım. Şimdi sizinle birlikte Franco Legend kostümü şurada gördüğünüz Legend'lar ve diğerleri arasındaki serimize, yani daha doğrusu koleksiyonumuza hep birlikte katıyoruz. Koleksiyonuma hoş geldin Franco Legend. Ve bu sayede altı yüzüncü kostümü de Franco Legend'da yapmış oldum.
Bununla ilgili gameplay videosu çekeceğim. Şimdi ikisi arka arkaya olursa çok uzun olur diye ee, çok fazla tutmak istemiyorum. O yüzden bu videodan sonra aynı gün diğer videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Yani akşama büyük ihtimalle Franco Legend'da bir gameplay videosu gelir. Büyük ihtimalle ben bunu tamam diyorum. Bize tabii ki bu zımbırtıyı verdi. Sonra başka ne verdi? Şunlara bir bakalım. Şunu bir bakalım. Ee, evet. Franco Legend'ın bu ne? Geçmiyor. Şöyle bir çerçevesi varmış. Bu şekilde bir çerçevesi varmış. Ve altı yüzüncü kostümü de Franco Legend'da yaptım. Bu da benim hesabım. Hazırlık kısmına gelelim. Şeyine bakmak istiyorum. Işınlanmasına. Şöyle özel diyelim. Nerede? Bunu şöyle değiştirelim. Franco Legend nerede? Allah Allah. Burada göstermiyor. O zaman şöyle bir dakika şöyle alalım. Tamam. Hmm. Neymiş? Diyor burada avatar çerçevesi. Cehennem Kralı avatar çerçevesi böyle bir şeymiş. Fena değil. Güzel. Ben bunun süre ışınlanmasını merak ediyorum. Bu yüzden şöyle Franco Legend'a gelelim.
Yeraltı dünyasına
Kahraman eğitimine geçelim.
Bir çağrıyla
Evet. Bunun süre ışınlanmasını görmedim ben. Ona bakacaktım. Sonra buradan çıkacağım zaten. Burada <clears throat> durmayacağım. Hatta şöyle bir iki tane de şey gösterebilirim. Hazır. Oyun başındayken.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hoş geldin. Ee, son seviye dedik. Bilgisayar başında.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şöyle zaten ultisi az çok herkes bilir. Şöyle boş bir yere gidelim. Şöyle. Şöyle gel babacığım.
O gecenin alevli gökyüzünü asla unutmayacağım.
Şuraya bir tane sabiti koy. Hani gördük. Ultisi böyle bir şeymiş. Şöyle bir tekrar yapayım. Çok şık olmuş. Şöyle. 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 Şimdi ışınlanması nasıl? Aa, ışınlanma efekti çok güzel olmuş. Işınlanma efekti ona bayıldım. Şimdi Ben yine yavaş yavaş gameplay videolarını da izleye izleye geleceğim. Zaten bunlar için ayrıca bir video daha çekeceğim. Şimdi ben videoyu burada sonlandırıyorum. Çok fazla uzun olmasın, sıkılmayın siz de. Gameplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.